Mesafeli 2 sayılık atış isabetli Anthony Morse. O da açılış yaptı.
Türkiye Basketbol Ligi'ndeki temsilcimiz KİPAŞ İstiklal Basket, zorlu TED Ankara Kolejliler deplasmanından 75-79'luk skorla galip ayrıldı.
Dışarıya çıktı top. Watkins 3 sayılık basket geliyor. Diante Watkins farkı 1'e indirdi.
İlk yarıyı 40-39 geride kapatan Kahramanmaraş ekibimiz son bölümde 8 sayı farkla geri düşmesine rağmen mola dönüşü sergilediği sert savunma ve organize hücumla maçı çevirmeyi başardı. Takımın yıldızı Diante Watkins 40 sayı, 2 rebound ve 9 asistle adeta tek başına galibiyeti getirdi.
Ege Yaşar çizgide, bugün hiç sayısı yok Ege'nin. İlk sayısını buldu.
Watkins'in bu performansı taraftarların büyük beğenisini topladı.
Şansı olacak KİPAŞ İstiklal Spor için. Diante Watkins 3 sayılık atış, 3 sayılık basket geliyor. 3 sayılık basket geliyor. Neler oluyor?
Geçtiğimiz sezon gösterdiği başarıyı bu sezona da taşıyan KİPAŞ İstiklal Basket, aldığı bu değerli galibiyetle hedeflerine ne kadar hazır olduğunu gösterdi.
Diante Watkins 3 sayılık atış, 3 sayılık basket geliyor.